Yavuz ve Hamiyet tarafından Mardin'e götürülen Azize, kan davasını sonlandırmak için Devran ile evlenmeye zorlanır. Azize'yi kurtarmak için harekete geçen Cevdet ve Coma ise onun peşinden giderek çok tehlikeli bir işe kalkışırlar. Fidan, Samet ve Balım'ın yetimhaneye götürülmeleri çocuklar için büyük bir yıkım olur. Kardeşlerinden ayrı düşen Zeliha ise Yusuf'la birlikte onları kaçırmak için plan yapar. Fakat ortaya çıkan beklenmedik aksilikler durumu daha karmaşık hale getirir. Devran ile evlenmek istemeyen Azize, başka seçeneğinin olmadığını fark ederken kardeşlerini kurtarabilmek için aldığı kararla büyük fedakarlık yapar.